Herkese merhaba. Bugün soru cevap videosu yapacağız sizinle beraber. Geçen hafta soru cevap için sizden birkaç soru istemiştim ama birçok tane soru geldi. Elimden geldiğince tüm sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Genelde zaten soruların aşağı yukarı aynı, birbirine çok denk sorular. Önce bir toplu halde ben kendimi bir tanıtayım isterseniz size. Çünkü bunlarla ilgili çok soru gelmiş. Kaç yaşındasın abla? Burcun ne? Nerelisin? Hangi takımı tutuyorsun gibi. Ben bunları bir cevaplayayım. Ondan sonra diğerlerini cevaplayalım. Bu arada soru cevap videoları çok sıkıcı oluyor biliyorum. Çoğumuz izlemiyoruz, geçiyoruz falan filan ama lütfen geçmeyin, izleyin. Bak beni tanımak istiyorsunuz madem, tek tek sorularımın da cevaplarını alın. Çünkü ben tamamen dürüst cevaplar vereceğim. Yalan yanlış yok bize, neyse koyuz kardeş, tamam. Ben Gülşah Suna, 28 yaşındayım. 10 Ekim 1992 doğumluyum. Üsküdar'da doğdum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Ama baba tarafım Balıkesirli, anne tarafım da Rizeli. Terazi burcuyum. Yükselenim de terazi ve tam bir terazi kadınıyım maalesef. Başka ne vardı? Galatasaraylıyım ama takımlardan hiçbir şey anlamıyorum. Ya futbol topunun futbol topu olduğunu bile karıştırabilecek bir insan olabilirim. Bunlar benim genel cevapladığım sorular olsun. Şimdi diğer sorulara geçebiliriz. Soruları alabilirim. Zehra soruyor bize soruları bu arada.
Aşçılık mı, atçılık mı?
Aşçılığı çok seviyorum, hobim. Atçılık da mesleğim. Ama ikisini bir arada yapabileceğim bir platform olursa ben ikisini aynı anda yapmayı tercih ederim. Yani bir çiftlik gibi bir ortamda yemek pişirmek gibi, bir restoran açmak gibi. İkisinden de vazgeçemem gibi geliyor.
MasterChef'ten en sevdiğin kişi.
Bu değişiyor ya. Çünkü ben terazi burcuyum ya, hani az önce de söylediğim gibi. Yani insanları genel anlamda seviyorum ama MasterChef'te sevmediğim, nefret ettiğim bir 3-4 kişi <laughs> kesinlikle var. Onun dışında da sevdiğim insanlar da var ama direkt bir kişiyi seviyorum diyemem. Sevdiğim birkaç kişi var.
Hayatta olmazsa olmazlarım abla, seni çok seviyorum.
Hayatta olmazsa olmazlarım. Önce annem, ailem. Onlar olmazsa ben bir hiçim bence. Onun dışında da adalet. Eğer adalet olmazsa benim için bir de maşam olabilir, saç maşası. Onsuz da yapabileceğimi <laughs> sanmıyorum.
Hayatta en çok neyi istedin?
Ya <laughs> buna çok duygusal bir cevap vereceğim. Bu soruyu gördüğümde ilk söylediğim şey şu oldu. Hayatta en çok sevilmek istedim oldu. Ya evet, ailem tarafından falan çok böyle sevildim ama gerçek bir sevgiyi sanki bu hani dıştan ya da karşı cinsten beklediğimiz bir gerçek sevgi var ya, sanki ben onu hiç hissetmedim gibi hissediyorum. Gerçekten sevilmek isterdim herhalde.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Ben evlenmeyi düşünüyorum da benimle evlenmeyi kimse <laughs> düşünmüyor. Çağrı gibi oldu ama ya evlenmeyi düşünmüyordum ama bu son zamanda düşünmeye başladım. Çünkü 28 yaşındayım, 30'a geleceğim ve ben de artık anne olmak istiyorum aslında. Sadece öylesine evlilik yapmak istemiyorum. Hayallerimi gerçekleştireceğim ve hayallerini gerçekleştirebileceğim bir eşim olsun istiyorum. O yüzden de evlilik biraz zor görünüyor ama istiyorum.
Türkiye'de binicilik nasıl ilerliyor?
Türkiye'de binicilik Avrupa standartlarına göre çok yavaş ilerliyor. Yani biz çok az bir ilgi duyuyoruz bence binicilik alanına. Çok belli kesimlerin yapmış olduğu bir iş. Çok daha iyi yerlere gelebiliriz çünkü çok iyi eğitmenlerimiz var. Ama maalesef ki biraz altta kalmış durumda. Üniversiteden beri ilgileniyorum. Üniversiteye de işte 2011 yılıydı. Kaç yıl oluyor? 9 yıldır falan binicilikle ilgileniyorum.
Bu güzelliğini neye borçlusun?
Valla karakterden vermişimdir herhalde. <laughs> Çünkü hiç kilo vermedim. Hatta <laughs> üstüne almış da olabilirim. Güzelliğimi de anneme borçluyum. Makyaj malzemelerine borçluyum. Yani saç maşasına falan da borçlu olabilirim. Birçok şey var. Bir de bence mutlu olmaya borçluyum. Gülümsemek insanı çok güzelleştiriyor. Ben çok inanıyorum.
MasterChef'te sence kim şampiyon olur?
MasterChef'te elenmeseydim ben <laughs> şampiyon olurdum. Ama elendiğim için kim olursa olsun beni hiç ilgilendirmiyor ama kimsenin şampiyon olmasını istemiyorum, çok net.
Üniversite okudun mu? Okudunsa ne okudun?
Üniversite okudum. Kocaeli Üniversitesi Atçılık ve Antrenörlüğü okudum. Sonra çocuk gelişimi mezuniyetim var. Bir de şu an 3. sınıf halkla ilişkiler okuyorum açıktan.
At antrenörlüğü yapıyordunuz sanırım. Çok merak ediyorum nerede çalıştığınızı.
Evet, 1,5 yıl kadar at antrenörlüğü yaptım. Antrenörlük yaptığınız zaman düz koşuda olduğum için ben tek bir yerde çalışmıyorsun. TJK hipodromlarda çalışıyoruz. TJK'ya bağlı antrenörlük yapıyoruz çünkü biz lisanslı antrenörüz. Ben Bakırköy Veli Efendi'de çalıştım. Ankara'da çalıştım. Sonra Bursa'daki, İzmir Şirinyer, Ankara. Yani at nerede koşuyorsa biz oraya gidip imza atıyoruz ama Türkiye Jokey Kulübü'ne bağlı çalışıyoruz.
Eskisi kadar tatlı mısın?
<laughs> Bu soruya da çok güldüm. Esra ablayı tanıyorum. Büyük ihtimalle ondan sormuş. Esra abla, yani gelip görmen lazım. Bir bakman lazım eskisi kadar <laughs> tatlı mıyım? Ben bir şey diyemem şimdi. Eskiden tatlı mıydım, şimdi tatlı mıyım? Nasıl kendime çok tatlıyım diyeyim ki? Bence evet ama <laughs> yani sen daha iyi bilirsin.
En büyük keşken neydi?
Ya bu hayatta hiç keşke dememeye çalışan bir insan oldum. Çünkü keşke dedikçe çok üzülüyoruz ve hayal kırıklıklarımız artıyor. Çok inanıyorum. Ama illa ki herkes gibi benim de keşkelerim var. Fakat en büyük keşkem ne? Şu an şunu söyleyebilirim. Yani MasterChef'te daha uzun süre kalmak isterdim. Psikolojimin bozulmasını ya da oradaki insanlara bu kadar kulak asmamayı isterdim. Yani keşke kendim için savaş verseydim ve keşke biraz daha hırslı olsaydım diyebiliyorum.
Tekrar çağrılsan MasterChef'e döner misin?
Tekrar çağrılsam MasterChef'e dönerim ve bu sefer çok daha farklı dönerim bence. Çünkü oradaki yarışmacıları da görüyorum. Benden hiçbir fazlaları olduğunu düşünmüyorum. Eksikleri olduğunu da düşünmüyorum. Hani bu bir eleştiri anlamında değil. Ama tekrar çağırırlarsa dönerim ve gerçekten bomba gibi hırsla, kinle dönerim. Çok da güzel şeyler başarabilirim.
MasterChef'ten birine aşık oldun mu?
MasterChef'te aşık olacak kimse yoktu ki olayım. Yani inanın MasterChef'te aşık olacak biri olsaydı büyük ihtimalle olurdum. Ama yoktu. Yani genelde zaten benim yaşım büyük, 28 yaşındayım ve MasterChef'teki arkadaşlarım da yaş grupları küçük ve karakterleri benim kafa yapıma uygun değil. İyi ya da kötü anlamda değil, benim kafama uygun değildi. O yüzden olmadım, olmam da diye düşünüyorum. Bu saatten sonra kim olayım zaten.
Gülşah, sevgilin var mı?
Bu soru da çok geldi. Sevgilim yok. Olması için de bence zamana ihtiyacım var. Evet, evlenmek istiyorum, düşünüyorum falan filan ama bu devirde sevgili olmak çok basit bir şey değil. O yüzden yok.
MasterChef çekimleri kaçta başlıyordu ve ne kadar sürüyordu?
Çekimler çok uzun sürüyordu. Özellikle bizim dönemimizde diziler vesaire daha televizyonlarda olmadığı için bize 6 gün program yayınlanıyordu. O yüzden sabah gidiyorduk 9'da, gece 3-4. Çok fazla emek var. İşte reji olsun, şefler olsun, arka çalışanlar, oradaki personel, yarışmacılar, çok fazla emek var. Çok yoruluyor insanlar, çok stres altındalar. Çok uzun sürüyordu çekimler. Allah hepsine yardımcısı olsun.
MasterChef'ten elenmek seni üzdü mü?
İlk elendiğimde hiç üzülmedim. Hatta çok sevindim. Çünkü ben kendimde gitmeyi düşünüyordum. En son elenirken de yani ya ben buradan böyle yürüyerek gideceğim dedim ya da biraz daha kalırsam hastanelik olacağım diyordum kendi kendime. O yüzden hiç üzülmemiştim ama şu anda yeni yarışmaları, yeni yemekleri, yaptığı şeyleri görünce insanların üzülüyorum. Çünkü orada olsaydım çok daha iyisini yapabileceğimi düşünüyorum.
Alaaddin'in sihirli lambası sana verilseydi, bu üç dilek hakkın ne olurdu?
İlki koronanın bitmesi olurdu. Hem benim hem de herkesin hayrı için, iş güç açısından çok önemli bizim için. Korona bitsin isterdim. İkincisi, kendime bir çiftlik açmak isterdim. İçinde butik kahvaltıcının da olduğu ve bir sürü hayvanın olduğu. Üçüncüsü, vallahi iki tane dilek hakkım var. Yani çok şükür ki demek dileyecek çok bir şeyim yok. Şu an aklıma iki şey geliyor.
Saç rengini turuncuya boyatmaya nasıl karar verdin?
Canlılığı ve farklı olmayı seviyorum. Saçım bakırdan önce de kızıldı benim. Kızıldan kahveye döndüm, siyaha döndüm, bakıra döndüm, sarıya döndüm. Birçok rengi denedim. Yani çok zor olmadı benim için. Yakışacağını düşündüm ve gittim boyattım.
Arem'le neden görüşmüyorsunuz?
Arem'le görüşüyoruz ama Arem'le görüşüp görüşmediğimi size nasıl ispatlayabilirim o kısmı <laughs> bilmiyorum. Arem Antalya'da, ben de İstanbul'da yaşıyorum. Her dakika Antalya'ya gidemiyorum maalesef. Telefonla konuşabiliyoruz sadece.
Berk'le sevgili misiniz?
Berk'le ben dostuz, arkadaşız, sevgili değiliz. Hepimiz ayrı kulvarlardayız. O kadar.
MasterChef'te kaldığınız evler nasıldı?
Kaldığımız evler güzeldi ama çok fazla evi görmediğimiz ve evi kullanmadığımız için çok da bir ehemmiyeti yoktu aslında. Çünkü sürekli yarışma alanında olduğumuz için, ama teşekkür ediyoruz. Güzeldi. Sorularımız bitti. Herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyen, izlemeyen, beğenen, beğenmeyen, hepiniz iyi ki varsınız. YouTube abone olmayı, beğenmeyi ve varsa başka sorularınızı yorum olarak atmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.